TERAPİSTİNİZİ seçerken nelere dikkat etmelisiniz ve bir terapiden ne beklemelisiniz? İlk olarak terapötik ittifak dediğimiz danışanla terapist arasındaki bağ oldukça etkilidir. Hatta iyileşmenin yüzde kırkının bu bağa dayandığı söylenilir. Hangi ekolle çalıştığımız değil, iyi ilişki iyi sonuç verir. Farklı ekollerle çalışırız. Her ekol her danışana uygun değildir. Sizin mizacınıza uygun ekolle çalışan bir terapist bulursanız bu oldukça etkili olacaktır. Yine bir terapiste aranması gereken özellikler güven bağının kurulması, terapistin mizacının sizin mizacınıza uygun olması, işbirliğine açık, eşit ilişki kurabildiğiniz, anlaşıldığınızı, dinlendiğinizi, önemsendiğinizi hissettiğiniz ve kendinizi rahat bir şekilde ifade edebildiğiniz bir terapist size oldukça faydalı olacaktır. Yine terapiden beklememiz gereken şey farkındalık sağlamaktır. Fark etmediğimiz bir şeyi çözemeyiz. Kimi zaman danışanlar geliyorlar, sizce ben ne yapmalıyım? Sizce ne olacak? Beni arayacak mı? Bizlerin cevapları bunlar değil. Bizim cevabımız sen ne yapmak istiyorsun? Ben, bizler sizlere kişisel farkındalık ve çözüm önerileri için sizin kendinizin bulmanızı sağlayabilir. Yani kendi kendinizin rehberi olmasını sağlayabiliriz. Teşekkürler.